sekiz Mayıs iki bin yirmi bir. Yılmaz Özdil. Turistin görebileceği herkes all inclusive. Asrın liderimiz Türkiye'de ekonomik kriz falan olmadığını anlatırken Türkiye'de kriz çıkarmaya çalışan dış güçlerden bahsetti. Hans'a rağmen çalıştık, George'a rağmen çalıştık. Hamdolsun nereden nereye geldik dedi. Avrupa'dan kendisine yönelik eleştiri yapıldığına meydan okudu. Ey Hans, ey George, elinizden geleni ardınıza koymayın. Bizi yıkamayacaksınız dedi. Sayın ahalimiz o isterken yine de dış güçlerin demokrasi karşıtı faaliyetlerine dikkat çekti. Hans ne derse desin, George ne derse desin, Ahmet ne diyor, Fatma ne diyor, beni o ilgilendiriyor. Ben Hans'ın, George'un ağzına bakmam. Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Hatice'nin ağzına bakarım dedi. Bizim Hans'tan, George'dan geri kalır ne yanımız var? Bizler de Hans'ı, George'u aşabilecek zekaya sahip. Hans'la George değerli de benim Ahmet'im, Mehmet'im değersiz mi dedi. Hans'la George nelerden faydalanıyorsa Ahmet'im ve Mehmet'im de bunlardan faydalanacak. Artık sadece Hans'ın, George'un faydalandığı dönemler bitti dedi. Bilhare bu dış güçlere Helga'yı da ilave etti. Hızlı trene Hans biniyor, George biniyor, Helga bunları yaşıyor. Benim milletim, benim Ahmet'im, Ayşem niye yaşamasın dedi. Hans uçağa biniyor, George uçağa biniyor, Helga biniyor, benim Mehmet'im, Ayşem, Fatma niye binmesin? Biz işte buyuz dedi. Katar emirinin annesi gelip Kanal İstanbul'dan yer almış vesaire diyorlar. Bunu söyleyenlere sormak lazım. Katar emirinin annesini ülkemizden gayrimenkul almasından niye rahatsız oluyorsunuz? Hans mı alsa, Helga mı alsa? Hans alsa, George alsa, Helga alsa bunların hiç sesi çıkmaz. Bunlar işte bu dedi. Bakın bizdeki şehir hastaneleri Hans'ta bile yok, George'da bile yok, Helga'da bile yok. Ama artık benim Ahmet'imde, Mehmet'imde, Hatice'mde var, Fatma'mda var, hamdolsun. Hans'la Helga böyle hastanelere gidemiyor. George'un özel doktoru varsa Ahmet'imin de, Mehmet'imin de özel doktoru olacak dedi. Hans, George, Helga güzellikleri yaşayacak da Ahmet'im, Mehmet'im, Ayşem niye bu güzellikleri yaşamasın? Ey C H P! Hans'ın, George'un, Helga'nın kıymetli olduğu günler geride kaldı dedi. Netice kardeşim, asrın liderimizin Dışişleri Bakanı Almanya'ya gitti. Hans, George ve Helga'ya garanti verdi. Turistin görebileceği herkesi aşılayacağız dedi. Ne mutlu bize. Başımızı okşarken ellerini tırmalamazsak açık büfeden arta kalanları da verirler belki.